Evet, Memleketten Hikayeler serisinin ikinci bölümünde sevgili Murat Emeksiz'le beraberiz. Sevgili Murat abi merhaba.
Merhaba Umut kardeşim. Öncelikle memleketimde.net ve Gazete Türk ekibi adına hoş geldiniz. Buradan da Necdet Bey'e selamlarımı iletiyorum.
Sağ olun abi. Evet, biz de burada sizin vasıtanızla iletmiş olalım. Nasılsınız Murat abi, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizleri gördüm, daha iyi oldum Umut'cum.
Bilmukabele, çok sağ olun. Bugün burada sizinle gurbetçilerimize bir çekim yapacağız.
Evet.
Bu akşam onlar yayınlanacak. Evet sevgili Murat Emeksiz, sizi tanıyabilir miyiz öncelikle?
Tabii ki. 1968 Emirdağ doğumluyum. İlk orta ve lise tahsilimi Emirdağ'da bitirdikten sonra Eskişehir'de sağlık bölümünü, radyoloji bölümünü seçerek 2 yıl öğrenciliğimi tamamladıktan sonra 5 yıl Afyon Bolvadin Devlet Hastanesi, 20 yılda Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi'nde radyoloji teknikeri olarak görevimi tamamlayıp emekli oldum. Ondan sonra ticaret hayatı benim açımdan başlamış oldu.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. İyi ki de başladınız ticaret hayatına.
Sağ olun.
Emekli olduktan sonra başlayan bu serüven nedir? Bunu birazcık konuşalım mı?
Tabii ki, tabii ki. İlk 2014 yılında çarşıda Hane Döner diye bir yıllık bir restoran olarak başladık bu işe.
Evet.
Ondan sonra bir yıl orayı tamamladıktan sonra Eskişehir'in en büyük semtlerinden biri olan Emek semtinde Emirdağ Pide Güveç işletmesini açtık. 9. yılımızı da tamamlamış bulunuyoruz burada.
Harika. Toplamda 10 sene geçti o zaman.
Toplamda 10 sene bir ticaret hayatım var. Bu arada da bir babam da rahmetli terziydi.
Harika.
Esnaf çocuğu olarak ticarette genlerimizde var.
Allah rahmet
Bunu da bu arada iletmiş olayım.
eylesin. İyi ki başlamışsınız ticarete.
Teşekkür ederim.
Peki neden böyle bir sektöre girdiniz Murat abi?
Bu benim çocukluğumdaki bir hayalimdi. Rahmetli babamın dükkan komşusu vardı. Burada Eskişehir'de Yunus Emre Caddesi'nde de Ahmet Çil Potoğlu lakabıyla anılan. O da burada pide güveç işletmesi yaptı. Ben de hastanede çalışırken onun sağlık işlerini takip ediyordum. Elinde büyüdüm. Oradan çocukluktaki olan hayalimi gerçekleştirmiş olduk. Benim ilk bu işin şeyindeki mimarı rahmetli Ahmet Çil'dir. Onu da buradan rahmetle anıyorum.
Allah rahmet eylesin.
Peki Murat abi, burada Emirdağ Pide Güveç'te hangi yemekler var? Çünkü ben biliyorum ki aslında burada Emirdağ'ın yemek kültürü konusunda bir elçi görevi görüyorsunuz.
Aynen.
Burada hangi yemekler var?
Emirdağ yemek kültürünü Eskişehir'de yaşatıyoruz biz.
Yaşatıyorsunuz, evet.
Burada özellikle Emirdağlıların bildiği meşhur olarak Emirdağ yumurtalı pidesi, olmazsa olmazlarımızdan, vazgeçilmezlerimizden Emirdağ güveci ve Emirdağ haşhaşlı pidesi. Özellikle Emirdağ'ın yöresel ürünlerinden. Ondan sonra da diğer pide çeşitlerimiz ve lahmacun çeşidi olarak hizmet vermekteyiz.
Harika. Şimdi bu sektörde, aslında bütün sektörlerde konuyu bilmediğiniz zaman, sıfırdan girdiğiniz zaman tutunmak çok zor. Ama diyorsunuz ki 10 yıldır biz bu işi yapıyoruz. Bu şunu gösteriyor.
Evet.
Sektörde tutunmuşsunuz, artık kalıcısınız. Bunu nasıl başardınız?
Siz de biliyorsunuz ki bu sektörde, gıda sektöründe aslında hepsi birbirine bağlı zincirleme ama ilk başta lezzetle birlikte damak tadı geliyor aklımıza. Bunun yanı sıra da güler yüz, tatlı dil, lezzetle birleştiği zaman bizim en tutunmaktaki en büyük özelliklerimizden bir tanesi bu. Bir de bu arada bunu belirteyim. Biz bir ekibiz. Hiçbir başarı hiçbir kimsenin değildir, ekibindir. Emirdağ Pide Güveç olarak 10 yıldır da bu ekiple, özellikle burada onu da belirtmek istiyorum. Ben ticaret hayatıma girdiğim günden itibaren Musa Ustam'la birlikteyim. Onunla da beraber götürüyorum. Buranın ekip başlarından, mimarlarından birisi de odur. Bizim dostluğumuz da artık bir manevi kardeş ilişkisi içerisindedir.
Evet, camınızda da zaten Murat Emeksiz ve Musa Usta'nın yeri olarak yazıyor burası.
Evet, evet.
Musa Usta'nın yemekleri efsane, efsane.
Siz de yakından biliyorsunuz Umut kardeşim.
<laughs> Yakından biliyorum. Ekibimiz de tattı. Gerçekten eşsiz bir lezzet. O yüzden herkese de seve seve öneriyoruz biz de. Gelenler de binlerce kez teşekkür ediyor bize. Ben bu anlamda da ellerinize kollarınıza sağlık diyorum.
Teşekkür ederim.
Şimdi Murat abi, buraya tabii her gelir grubundan insanlar geliyor.
Tabii ki.
Ben fotoğraflarda da gördüm. Çok böyle üst düzey bürokratlar da var, akademisyenler de var. Farklı gelir gruplarından insanlar da var. İlla buraya gelip mi yemek gerekiyor, yoksa servisiniz var mı dışarıya, paket servisiniz, ya da iç getirdiğimiz zaman burada da yapabiliyor musunuz?
Bizim her türlü şekilde amacımız insanlara hizmet vermek. Her türlü şekilde de bunu yapıyoruz. Burada da hizmetimizi veriyoruz. Evden gelirse işlere de cevap veriyoruz. Paket servisimiz de bulunmaktadır. O şekilde de hizmet veriyoruz. Bir de sizin de az önce bahsettiğiniz gibi her gruptan insan geliyor buraya. Bizim için Allah'ın yarattığı her insan bakış açımız aynıdır. O da çok önemlidir. Ve biz burada altını çizerek söylüyorum.
Tabii ki ticaret yapıyoruz ama ilk önce unsur hizmet vermek. Bunu da herkesin gelir seviyesine göre, mesela özellikle bunu bu konuda Musa'yı da çok takdir ediyorum. Ve elemanlarımızın hepsini canla çalışıyorlar. Şimdi buraya birisi geldiği zaman Musa hemen diğer alternatifi sunar bizde. Eğer mesela bizim yapacağımız şeye gelirse, siz mesela bir güveç yaptıracak, biz de yaparız ama sen gelir durumuna göre etini, malzemeni alırsan biz sana o şekilde de güveci pişirir veririz diye biz de her türlü insanlığa yardım etmek ilk amacımız.
Harika, harika. Murat abi, içeride şimdi ben bir sürü fotoğraf görüyorum. Arkadaşlarımla fotoğrafların fotoğrafını çektiler.
Evet, evet.
Burada yayınlıyorlar zaten. Bir sürü fotoğraf var. Fakat bu fotoğraflar ilk hangi fotoğrafla başladı? Hangi çerçeveyle başladı?
Evet, ben de bu konuya değinmek istiyordum. Güzel bir tespit. Biz ilk bu dükkanda fotoğrafa, onu da burada yine rahmetle anıyorum. Emirdağ'da Zeynepoğlu diye bilinir. İsmi Mustafa Edeğer'dir. Allah'tan rahmet diliyorum.
Allah rahmet eylesin.
Emirdağ'ına yumurtalı pideyi ilk başlatan insandır. Daha önce mahallelerde kadınlara bu somun dediğimiz ekmek yapıyormuş ama ondan sonra askerliğinden sonra bu işe girmiş. Burada ben de tabii bu işe girerken Emirdağ'dan usta arayışı yaparken buna çok dikkat ettim. Bugünlere gelmemizdeki en büyük <clears throat> özelliklerden birisi de bu. İşin enteresan tarafı Musa'nın ustası Papur Usta. Fotoğrafımız da ilk oradan başlamıştır. Zeynepoğlu'nun çırağı Papur Usta, Papur'un çırağı Musa Usta diye. Sonuçta Zeynepoğlu'nun uzantısı Musa'ya dayanmaktadır.
Harika. Harika, çok güzel.
Bu şekilde fotoğrafımız ilk bu şekilde başlamıştır Umut kardeş.
Peki Murat abi, şimdi burada Emek'te bir şubeniz var. Hedefiniz ne? Gelecekte burayı büyütmek mi Eskişehir içerisinde? Var mı öyle bir şey? Yahut mesela ben yine yakından biliyorum ki Belçika'dan size çok fazla talep var. Buraya da bir tane açın diye. Var mı böyle bir düşünceniz?
Şu anda öyle bir düşüncem net olarak bir oluşmuş bir şekilde yok ama dediğiniz gibi bana Türkiye'nin her yerinden hemşehrilerim de sosyal medyada da ben ticari amaçlı fotoğraflarımı paylaştığım için İzmir'den, Antalya'dan, Bursa'dan, Ankara'dan vesaire diğer illerden buraya da şube açmıyor musunuz, buraya da şube açar mısınız gibi sorularla da karşılaşıyorum. Yurt dışından da çok teklif var. Şu anda net bir düşüncem yok ama zaman her şeyin en güzel ilacıdır diye cevap verelim Umut kardeş.
Peki.
Şimdi Murat abi, bu sene yaz mevsimi Avrupalı Türkler tarafından biraz daha yavaş geçti. Bizim gördüğümüz şey bu.
Evet, evet. Aynı şekilde, aynı şekilde.
Evet, geçtiğimiz senelere daha yavaş geçti. Siz nasıl gördünüz? Yani özellikle Temmuz'un sonuna doğru geldiler. Daha kısa süreli kaldılar. Sizde durum nasıl geçti?
Aynı şekilde dediklerine katılıyorum. Bizde de yani 9 yıla rağmen bu yıl enteresan bir yıl oldu. Onlarda da bir takım ekonomik sıkıntılar ve sistem değişikliğinden bahsettiler. O yüzden Temmuz ayının sonuna doğru geldiler. Her yıla göre bu seneki yaz sezonu biraz daha düşüktü diyebilirim.
Evet, değil mi? Geçtiğimiz yıllara kıyasla daha yavaştı aslında Avrupalı Türkler tarafından baktığımızda.
Kıyasla yavaştı baktığımızda.
Peki Avrupalı Türkler geldiğinde en çok burada ne yiyorlar?
En çok yumurtalı pide, güveç ve bahsettiğimiz ilk önce ana Emirdağ'ın temeli haşhaşlı pideden, sonra diğerleri en çok yumurtalı pideyle güveç.
Yumurtalı pideli güveç.
Güveç.
En çok o zaman özledikleri de bunlar, öyle mi? Yumurtalı pide ve güveç.
Yumurtalı pide ve güveç. Özellikle sabahları da biz ona da cevap veriyoruz. Aileleriyle gelenlere yumurtalı pidenin yanında çay ve kahvaltı çeşitleriyle birlikte burada fırından çıkıp soğumadan sıcacık daha lezzetli bir şekilde olduğu için ailecek buraya gelmeyi de daha çok talep ediyorlar.
Evet, çünkü özleniyor tabii.
Özleniyor, özleniyor.
Evet. Bu çok önemli bir konu, çok değerli bir konu, özlem konusu. Çünkü Avrupalı Türkleri şahsen çok iyi anlıyorum. Çünkü bir dönem ben de yurt dışında yaşadım ve vatanında uzakta olmanın ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Buraya geldiklerinde de o 2 ayda, 1 ayda kaldıkları 15 günde artık ne kadar kalabiliyorlarsa bu özlemi gidermek istiyorlar. Şimdi Murat abi, buraya mesela farklı şehirlerden de gelenler oluyor. Yani sadece Eskişehir'den gelenler değil ya da Belçika'dan gelen Avrupalı Türkler değil.
Evet.
Farklı şehirlerden de gelenler oluyor. Onlar genelde ne yemek istiyor? Çünkü isminiz Emirdağ Pide Güveç. Ve bildiğim kadarıyla Eskişehir'de Emirdağ Pide Güveç ismini ilk koyan kişi sizsiniz.
Evet, biziz.
Onun da bir hikayesini alsak sizden.
Tabii ki, tabii ki. Çarşıdaki bir yıl hane döneri kapatıp buraya geldikten sonra burayı açmadan önce yine düşüncelerimizi Musa'yla da birlikte paylaşarak önce ismini düşünüp Emirdağ Pide Güveç ismini, bunun da altını çizmek istiyorum. Ben bu ismi koymadan önce ne Eskişehir'de ne de Emirdağ'da daha önce Emirdağ Pide Güveç isimli hiçbir işletme yoktu. Bunun önderiyim. Hem memleketimizin ismini hem de memleketimizin yemek kültürünü Eskişehir'de misyon değiştirerek vermenin de gururu içerisindeyim.
Harika.
Harika. Farklı şehirlerden gelenler peki burada ne yemek istiyorlar?
Farklı şehirlerden gelenler en çok yani yüzdeye şey yaparsak %60-65 üzeri güveç. Ama onlardan da şimdi benim o kadar çok fazla müşterim var ki yumurtalı pideyi bir tattıktan sonra çok beğendiklerini, çok doyurucu olduklarını, tereyağıyla piştiği zaman daha lezzetli olduğunu, tabii ben de onlara nasıl yendiği konusunda biraz bilgi vererek onlara ilk geldiklerinde nasıl yendiğini, yumurtanın karışacağını, kenarından kopararak yeneceğini vesaire gibi izah ettikten sonra şu anda bir Emirdağlı kadar da çok güzel yumurtalı pideyi yemeyi beceriyorlar, öğrendiler diyebilirim.
Harika, harika. Peki Murat abi, Emirdağlılara özeline baktığımız zaman Emirdağlıların çoğu Emek tarafındalar. Emek Mahallesi tarafındalar.
Evet.
Sizin de yeriniz Emek Mahallesi'nde. Burada olmanız bir avantaj mı? Yani mesela Batıkent ya da başka yerlerde de açabilirdiniz. Emek Mahallesi'ni seçmekteki sebebiniz ne? Çok doğru bir yer bu arada bence. Sizin oradaki düşünceniz ne?
Emek Mahallesi'ndeki seçmekteki ilk amacım burada böyle bir Emirdağ Pide Güveç işletmesinin, Emirdağ'ın yöresel yemeklerini yapan bir işletmenin olmadığıydı. İlk amacım bunu gördüm burada. Ben Emek'te bunun birincisiyim. Eskişehir'de de rahmetli Ahmet amcadan sonra ikincisiyim. Bunu görünce bu boşluğu düşünerek açtım. Fakat benim buradan da çok çarşıdan ve başlangıçta da konuştuğum gibi akademisyen, siyasi, diğer her gruptan benim çarşıdan da buradan çok fazla müşterim var. Bunun ana temel nedeni de bahsettiğimiz üzere az önce de konuştuğumuz gibi lezzet, güler yüz, kaliteli hizmet.
Evet, harika.
Bu olduğu zaman her yerde ve bir tane daha altın bir kural var. İşinizin başında işinizi takip ettiğiniz zaman işinizin de sistemli bir şekilde yürüdüğünü görüyorsunuz. Sizin olmadığınız yer size ait değildir diye noktayı da koymak istiyorum.
Evet. Peki Avrupa'da akrabalarınız, tanıdıklarınız var değil mi?
Var, var çok fazla.
Nerelerde yaşıyorlar genelde?
Belçika, Hollanda, Almanya, sizde de bir Avrupa turumuz var.
Evet, evet.
Hala da unutamayarak anlattığımız.
Çok büyük zevkliydi, evet, kesinlikle.
Benim akrabam da var. Siz de biliyorsunuz yani en büyük servetlerimden birisi de insan biriktirmektir. İnsan sevgisini kazanmaktır. Bunu da sizle yaşadık. Bizim Emirdağlı hemşerilerim gururla duyduğum en büyük özelliklerimizden bir tanesi de misafirperverliktir. Bunlar bu duyguyu gurbette oldukları için daha çok hissediyorlar ve orada bir Memleketlerinden insan geldiğinde gerçekten ellerinden gelenin fazlasını yapmaya çalışıyorlar ki sizde de buna şahit olduk.
Şahit olduk. Hatta ben bir anı anlatmak istiyorum.
Tabii ki.
Bir gün o gittiğimiz Avrupa turunda Terneuzen'deydik. Sabah kahvaltı yapıyorduk hatırlarsanız otelde.
Hatırlıyorum.
Biz sohbet ederken oradaki görevlilerden bir tanesi gelmişti yanımıza. Abi siz Emirdağlı mısınız diye. Hatırlıyor musun abi? <laughs> Çok zevkliydi hakikaten.
Hatırlıyorum. Hatırlıyorum.
Dedik ya Terneuzen'deyiz. Dünyanın farklı bir yerinde. Yine bir Emirdağlı bizi buldu.
Buldu.
Çok mutlu etmişti bizi.
Evet.
O geliyor aklıma. Tabii müthiş bir turdu o sizinle yaptığımız.
Çok.
Fransa, Hollanda, Belçika her tarafı dolaşmıştık yani o zaman.
Evet. Belçika'nın şehri Gent'e gitmiştik.
Evet, Gent'e gittik doğru.
Evet.
Hollanda'da farklı şehirler, Haarlem'de dahil olmak üzere.
Orada da siz Avrupa'daki Türklerimizin ne kadar candan olduklarını Umut kardeşim gördünüz.
Evet.
Haarlem'deyken biz öğleden sonra orada gerekli görüşmelerimizi yaparken insanlar bazıları işe gidecekler, fabrikaya gidecekler ama bizle ilgilenemediklerinin eksikliğini hissederek ya bir yere götürseydik, bir şey ikram etseydik, bunu da sizle birlikte yaşadık. Yani bunu hissettirmeleri bile çok güzel bir duygu.
Ve bunu her seferinde hissediyoruz Murat abi.
Her seferinde.
Böyle bir kere gittik, bir kere gördüler biz değil.
Hayır.
Her gördüklerinde aynı şeyi yapıyorlar.
Her gördüklerinde yapıyorlar.
Şimdi bu aslında başka bir konu açmamızı sağlayacak burada. Son dönemlerde Türkiye'de farklı YouTube kanallarında özellikle genç arkadaşların, ben gençliklerine veriyorum artık onu, Avrupalı Türklerle alakalı yahut gurbetçiler dediğimiz kişilerle alakalı olumsuz bir takım söylemleri var. Bunu çok sık görmeye başladık.
Evet, ben de gördüm ve duydum.
Hep aramızda da konuşuyoruz hatta bunu. Bunlar tabii rating uğruna yapılan şeyler.
Ve üzüldüm. Yapılan
Şimdi meselenin özünde insan var. Avrupalı Türkler iyidir, Avrupalı Türkler kötüdür gibi bir şey yaftalamak iki taraf için de çok çok mümkün değildir. Türkiye'de insanların hepsi iyi mi?
çok da yanlış bir şey.
Değil. Ya da Emirdağlılar iyidir, Emirdağlılar kötüdür diyemezsiniz. Ankaralılar iyidir, kötüdür diyemezsiniz. Bu insan özünde değerlendiriyor olmak lazım. İyi insanlar da var, kötü insanlar da var. Bu özellikle her yerde mevcut.
O her yerde mevcut.
Aynen öyle.
Her yerde mevcut.
Dünyanın her tarafında böyle bir şey var. Çünkü mevzunun özü burada insan. Bu özellikle Avrupalı Türkler hakkında olumsuz yayın yapan sayfalar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Düşüncelerine katılıyorum senin. Onlar bunu reyting uğruna, bir takım menfaat uğruna yapan insanlar. Bir an önce yanlışlarının, hatalarının farkına varıp bu yoldan vazgeçmelerini düşünüyorum.
Evet.
Yanlış bir yol, yanlış bir düşünce. Onlar az önce de anlattık ne kadar misafirperver, ne kadar iyi niyetlerle şey yaparken böyle bir Düşünceyle karşılaşmaları çok üzücü.
Onlar da üzülüyorlar buna. Çok da haklılar.
Onlar da üzülüyorlar. Ben burada şunun altını özellikle çizmek istiyorum. Yani sen de yakının yıllardır Eskişehir'de yaşıyorsun. Eskişehir ve Emirdağ, onlar olmazsa ben bunun altını özellikle çiziyorum. Ticaret hayatında çok büyük sekmeler yaşanır. Onları biz çok seviyoruz. Onlar bizim baş tacımız. Hak etmedikleri yanlış düşünceden bir an önce yanlış yapan insanların da doğruyu bulacaklarına inanıyorum.
Benim gördüğüm Murat abi şu, Avrupa'da ya Türkiye'de, Emirdağ'da mesela çok sık Emirdağ'a gidip geliyoruz biliyorsun.
Evet.
Onlar böyle içindeki Anadolu insanı özünü hiç kaybetmemişler. Her zaman da devam ettiriyorlar.
O çok önemli.
Emirdağ, evet, sadece Emirdağ'a gittiğimizde değil, Avrupa'ya gittiğimizde de orada da Emirdağlılarla karşılaştığımızda ne kadar misafirperver ve ne kadar böyle verici, candan ama böyle verici olduklarını görüyorum ben.
Çok. Çok güzel bir noktaya değindin.
O kadar mutlu ediyor ki bu. Özellikle böyle ticaretle uğraşan insanlar biliyorsunuz böyle maalesef kötü insanlarla da karşılaşıyoruz. Fakat Avrupa'da da Türkiye'de de Emirdağlılarla, Avrupalı Türklerle karşılaştığımız zaman o sıcaklığı hissetmek insana gerçekten çok iyi geliyor.
Maalesef. Onların en büyük sevindirici tarafı, onlar insanlığın özünü ilk gittikleri günde nasılsa şu anda da hala hiçbir eksik olmadan aynı duyguyu taşıyorlar.
Hiç bozulmamış değil mi?
Hiç bozulmamış.
Aynen de devam ediyor.
Burada o kadar yok diyebilirim.
Kesinlikle katılıyorum. Çok güzel bir yere değindin. Ben de burada o kadar olmadığının altını çizerim. O yüzden iyi ki varlar.
İyi ki varlar.
Ve gerçekten de hiç kalplerini sıkmasınlar, üzmesinler. Bu tarz yayınlar olabilir. Genç arkadaşlar böyle şeyler yapıyor olabilirler. Problem değil ama bizlerin başının üstündeler.
Evet. Her zaman için. Her zaman için onlar bizim baş tacımız. Biz onları çok seviyoruz.
Kesinlikle öyle. Evet Murat abi. Biz geldik ekibimizle çekime. Siz de bizi burada çok güzel ağırladınız. Bu hafta Cuma günü bu programımız yayınlanacak. Ben çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Umut Bey, canım kardeşim, ben de sana ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten benim açımdan çok güzel bir gündü. Çok anlamlı bir iş yaptığımızı düşünüyorum. Tekrar memleketimde Net ve Gazete Türk ekibine de teşekkür ederek Necdet Bey'e de çok selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Emeklerinize sağlık, yüreğinize sağlık diyorum.